Yok ben My Little Pony'ye inanıyorum. Beyefendi biz bunu sana açıklamayız falan. Böyle saçma sapan satanistler etrafta varken bir de gerçek bir satanist hakkında konuşalım. Aleister Crowley. Bu arada beni bilenler ya sen sosyal medya arasında değil misin? Ne ayak YouTube'dasın diye olabilirler. Sosyal medya arasında ben böyle her gün kamera karşısında geçmeye alışık olduğum için böyle kamerayı özledim. Ve Aleister Crowley hakkında bir video yapmak istedim. Aleister Crowley kim diye soranlar olabilir. Aleister Crowley şu ana kadar yaşamış en büyük okultist ve böyle inanılmaz değişik bir adam. Böyle gerçekten şeytanlarla konuştuğuna inanıyor. Şeytanlarla böyle eski tanrılarla falan konuştuğuna inanıyor. Tuhaf bir herif. Şimdi bunun hakkında konuşacağız. Bu herif böyle 1800'lerde İngiltere'de doğuyor ve böyle fakir bir adam da değil yani. Annesiyle babası inanılmaz zengin. Böyle para, para sıçıyorlar. Böyle nereye para harcayacaklarını bilemeyen bir aileye doğuyor herif. Ve böyle ailesi inanılmaz dinci. İnanılmaz Hristiyan, inanılmaz Hristiyan dincisi, böyle herifin küçükken hiçbir şey yapmasına izin vermiyorlar. Böyle dışarı çıkamıyor, yemek yiyemiyor, hiçbir şey yapmasına izin vermiyorlar ve böyle yaşıyor. Sonra bu hayat stilinden dolayı Aleister Crowley bir ara çok fena hasta oluyor. Böyle doktorlar diyor ki bunun birkaç ay ömrü kalmış, siz buna bok gibi baktınız, ne yaptınız adama diyorlar. Sonra amcası da çıkıp diyor ki bunun annesine babasına, ya siz bu çocuğa çok kötü baktınız. Birazcık bari hayatının sonunu iyi geçirsin diye amcası bunu evlat ediniyor sırada ve amcasının tarlasına gidiyorlar. Amcasının tarlasında yaşamaya başlıyor. Amcası da bu zaten ölecek yakında, bari hayatının sonunu böyle iyi geçirsin diye onu böyle inanamayacağı şeyler yaptırıyor. Böyle her gün seks işçilerine götürüyor, böyle her gün başka birisiyle seks yapıyor orada. Böyle publara götürüyor, alkolle tanıştırıyor falan falan filan falan neyse. Adam iyileşiyor sonra. Aleister Crowley iyileşiyor. Ölmüyor. Ölmeyince de amcası diyor ki ya ben buna ben mi bakacağım diyor. Annesinin yanına geri gönderiyor. Ve annesinin yanına gittiğinde böyle tamamen değişmiş ve farklı bir adam olarak gidiyor böyle. Dinden nefret etmeye başlıyor. Annesinden nefret etmeye başlıyor. Ailesinden nefret etmeye başlıyor. Böyle Hristiyanlık dininden komple reddediyor böyle. Her güzel ve insanı mutlu eden şeyin yasak olduğu bir din nasıl gerçek olabilir triplerine giriyor ve diyor ki bu gerçek değil usta diyor ve böyle sihir, okült macerası öyle başlıyor. Şimdi annesinin evine gittiğinde yaptığı ilk şeylerden birisi, annesine sinir olduğu için evdeki çalışanla annesinin yatağında yatıyor. <laughs> Annesini kızdırmak için. Ve bu çalışan hakkında küçük bir detay. Bu dünyanın en üzücü hikayesi bu arada yani gerçekten. Çalışanla yattıktan sonra annesi o çalışanı evden kovuyor ve diyor böyle reputasyonu bitiyor kadının. Ve kadın bittikten sonra o da böyle bir seks işçisi olmak zorunda kalıyor. Ve seks işçisi olduktan sonra da Aleister Crowley bunu söylüyor. Ben söylemiyorum. Gerçek olmayabilir, gerçek de olabilir. Jack the Ripper'ın ilk kurbanının o kadın olduğunu söylüyor ve Jack the Ripper'ın da bir okultist olduğunu ve tanıdığını söylüyor. Yani Aleister Crowley'nin annesinin yatağında yattığı çalışan Jack the Ripper'ın ilk kurbanı. Bu da değişik bir hikaye. Gerçekten çok üzücü ve Crowley, burada Crowley iyi bir insan değil. Dünyada yaşamış en kötü insanlardan birisi ve ona göre dinleyin hikayeyi. İyi bir insan değil bu adam. Gerçekten berbat bir adam ve böyle fanboyluk yapmayın o yüzden herife. İğrenç bir herif. İşte İngiltere'ye gidince böyle canavara dönüşüyor adam böyle. Önüne ne gelirse yapıyor böyle. Alkol, kadın, kadın da değil. Biseksüel adam. Alkol, kadın, erkek, LSD, Eroin, meroin her şeyi yapıyor. Canavara dönüyor. Ve o sırada Cambridge'de okumaya başlıyor. Cambridge'de okurken bu adamın bir boyfriend'i oluyor. Ve boyfriend'i de drag queen. Ve o zamanlar böyle drag queen'lere 1800'lerde nasıl bakıldığını bilebilirsiniz. Böyle kilise drag queen'lere ve gay insanlara canavarmış ve böyle insan dışı bir varlıkmış gibi baktığı için Crowley daha da çok sinirleniyor. Benim bu kadar sevdiğim boyfriend'im nasıl kilise tarafından canavar olarak görünebilir diye daha da isyan ediyor adam. Neyse sonra bu adam Cambridge'deyken diyor ki ya benim dışında böyle düşünen insanlar olması lazım diyor. Ben tek olamam ve benden başka sihire inanan insanlar olması gerekiyor diye düşünüyor. Ve o Hermetic Order of the Golden Dawn'u keşfediyor. Sonra Hermetic Order of the Golden Dawn'da kaydoluyor bu adam.
Wow.
Ve kaydolduğunda da tek olmadığını ve onun gibi başka insanlar olduğunu keşfediyor. Ve bu arada Hermetic Order of the Golden Dawn bayağı şey bir olay böyle. Hepsi gerçekten sihirin olduğuna inanıyor ve hepsi böyle büyü yapabildiklerini, sihir yapabileceklerine inanıyorlar. Ve bu şey birlik mi denir, üyelik mi denir? Neyse işte Golden Dawn'daki insanlardan bazıları gerçekten ünlü insanlar. Sherlock Holmes'u yazan adam, yani Arthur Conan Doyle bir üye. Dracula'yı yazan adam, Bram Stoker, İngilizcem ne gitti konuşamıyorum, neyse işte. Dracula'yı yazan herif üye. Birisi daha üye. Ya üye üstüne üye ve hepsi ünlü ve hepsi zengin ve hepsi para sıçıyor ve böyle hepsi böyle kendini aa sihir yapıyoruz biz diye kandırıp eğleniyorlar o şeyde. Hermetic Order of the Golden Dawn'da. Neyse. Ha, bu arada bu adam bu şeye direkt katılmıyor. Direkt katılmadan önce bu komik bir hikaye. Böyle sahte bir tane bıyık takıyor ve 1800'ler sahte bıyıklarının ne kadar sahte duyduğunu tahmin edebilirsiniz ve ismini Count Vladimir bilmem ne bilmem ne yapıp böyle sahte bir Rus aksanıyla gidiyor. Tabii bunu kimse yemiyor. Çünkü yani 17 yaşında bir çocuk, 18 yaşında bir çocuk sahte bıyık takmış ve ben Count Vladimir bilmem neyim bilmem neyim taklidi yapıyor. Yani ben böyle yaptığımda bir Rus Count'a benziyor muyum? Benzemiyorum. <laughs> İşte o yüzden herkes ona dalga geçiyor ilk başta. Neyse ondan sonra katılıyor. Böyle Hermetic Order of the Golden Dawn'da direkt sihir öğretmiyorlar sana çünkü güvenmiyorlar, anladın mı? Böyle güven kazanman lazım. O yüzden böyle her gün ne bileyim, aa bu ritüel, bu meditasyon, bu yoga, yoga, meditasyon, bla bla bla, okumalar, felsefe falan diye diye tartışıyorlar işte. Böyle onları yaptıktan sonra böyle level level gidiyor. Level'ların en üstünde sihir öğretiyorlar ve Crowley buna sinirleniyor. Diyor ki ben buradayım, hepinizden daha iyi biliyorum bu işi. Bana da sihir öğretin diyorlar ama sihir öğretecek seviyeye çıkamıyor hiçbir zaman. Ondan sonra neyse bu adam sinirleniyor, diyor ki ya siktirin gidin o zaman ben kendim öğrenirim diyor ve Mısır'a gidiyor. Mısır'a bu arada eşiyle birlikte gidiyor. Bu arada bir yerlerde evleniyor. Yani evleniyor işte, eşiyle birlikte Mısır'a gidiyor. Sonra Mısır'da böyle bir tane mağara buluyorlar ve mağarada Crowley böyle sihirli kitaplarından okumaya başlıyor. Böyle diye sesler çıkarta çıkarta işte mağaranın içinde dans ediyor, bir şeyler yapıyor, ritüel yapıyor işte mağaranın içinde. Neyse mağaranın içinde o ritüeli yaparken yanında karısı da var ve karısı böyle bir anda şey diyor Crowley'e. Ben bir ses duyuyorum. Normal ben bir ses duyuyorum. Bana bir ses sesleniyor. Ondan sonra Crowley diyor ki ya bir yürü git. Ben bunu senelerdir yapıyorum. Ben hiç ses duymadım. Sen nasıl ses duyuyor olabilirsin diye kıskanıyor kadını. Ve kadını diyor ki ya ben gerçekten ses duydum. Ve duyduğum ses ben Horus'um diyor. Ve sana yapman gereken şeyleri söylüyor diyor. Sonra Crowley daha çok sinirleniyor. Ya nasıl? Ben duyamıyorum. Sen nasıl duyuyorsun diye. Neyse ondan sonra Kanıtla bana diyor ve Kahire Müzesi'ne götürüyor onu. Ondan sonra Kahire Müzesi'nde kadın buluyor direkt böyle Horus'u. Horus'un bir heykelini bulup Crowley bak bana bu sana hakkında mesaj verdi. Bu diye gösteriyor Horus'u doğru bir şekilde ve gösterdiği Horus sadece bir Horus heykeli olmakta değil. Horus heykeli numara 666. Yani Crowley'nin gözünde bu sihirli bir olay olarak şey yapıyor ve gerçekten inanıyor. Neyse sonra inandıktan sonra işte bunlar evet gerçekten sana Horus konuşmuş olabilir. Bunda gerçeklik payı var diye anladıktan sonra Crowley otel odasına gidip otel odasında böyle günlerce, 3 gün, günlerce değil 3 gün boyunca full ritüel yapıyor, full meditasyon yapıyor ve bu 3 günün sonucunda bir kitap çıkartıyor. Kitabın adı da Yasanın Kitabı ve içinde sonradan kendi kuracağı dinin ana temaları yazıyor ve böyle öyle bir kitap yazıyor işte. 3 günde Horus bana konuştu diye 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 bir kitap yazıyor ve bu kitapta sonra kuracağı dinin, sonraki kuracağı dinin temel yazısı. Sonra Mısır'dan sonra böyle Mısır'daki o macerasından sonra İngiltere'ye geri dönüyor ve İngiltere'de hala bu adamı Hermetic Order of the Golden Dawn'da ileri bir seviyeye almıyorlar.
You shall not pass!
Sonra bu sinirleniyor. Ya ben sizden daha ileri gittim. Ben kitap bile yazdım. Ben antik tanrılarla konuştum. Yürüyün gidin beni üye yapın diye gidiyor Hermetic Order of the Golden Dawn'ın Fransa şeyine, elçiliğine mi neyse Fransa şubesine gidiyor işte. Fransa franchise'ına gidiyor. Sonra Fransa franchise'ındaki baş adamla konuşuyor. Diyor ki ya bak böyle böyle ben bunların hepsinden daha yetenekliyim. Ama ben üye değilim. Hayırdır diyor. Ondan sonra da diyor ki ya haklısın ben sana bir mektup yazayım al bunu göster İngilterelilere diyor. Ondan sonra İngiltere'ye geri gidiyor ve mektubu gösteriyor. Ondan sonra İngiltere'dekiler de diyor ki ya tamam sen bize mektup gösteriyorsun ama sen iyi bir adam değilsin ve siyah kara büyü yapacaksın. Biz seni büyütmeyiz diyorlar. Ondan sonra bu da deliriyor. Hayır büyüteceksiniz diyor ve böyle kavga çıkıyor aralarında. Sonra böyle bir gece gidip tüm kilitleri değiştiriyor bunların kullandığı binadaki ve ertesi sabah insanlar geldiğinde binaya giremiyorlar. Çünkü kilitleri değiştirmiş adam. Sabah işte neyse bir şeyler kavga ediyorlar, kavga ediyorlar işte. Ondan sonra sen nasıl kilitleri değiştirirsin, hayırdır falan diye kavga edip atılıyor bu Hermetic Order of the Golden Dawn'dan. Çünkü zaten kötü bir öğrenciydi. Bir de üstüne kilitleri değiştirince atıldı. Neyse atıl komik bir hikaye sokuşturacağım. Butler Yeats'i bilen var mı? Evet, olan William Butler Yeats. O da bu arada Hermetic Order of the Golden Dawn'ın bir parçası. Neyse bu kovulduktan sonra işte binaya gidiyor. Sonra binaya gittiğinde şey var. Kapının önünde William Butler Yeats var. Ve diyor ki hayır geçemezsin, izin vermiyorum. Sonra Crowley de diyor ki hayırdır nasıl izin vermezsin diyor. Ondan sonra aralarında böyle Harry Potter'ımsı bir sihir kavgası çıkıyor ve diyor en absürt şeyi böyle. William Butler Yeats böyle bir sihirli bir şeyler bağırıyor. Sonra Crowley aa üh yapıp böyle hareketlere giriyor. Sonra Crowley bir şeyler bağırıyor sihirli bir şekilde William Butler Yeats'e ve William Butler Yeats böyle ı, ı, ı falan diye sesler çıkartıp neyse böyle bir Harry Potter'ımsı bir kavga yaşıyorlar saçma sapan. Sonra Crowley kaybediyor bu sihir kavgasını ve yürüyüp gidiyor. Yani böyle bir Londra'nın ortasında sihir kavgası yaşandı 1900'lerde. 1900'lere geçtik bu arada, artık 1800'lerde değiliz. Bu adam 24 yaşındayken hatırladım size. Bu adam bok gibi zengin. Böyle Loch Ness'in orada kocaman bir malikane alıyor, tamam mı? O malikende diyor ki Ben Abramel'in ritüelini yapacağım diyor. Abramel'in ritüeli bu arada böyle çok uzun ve böyle okültistlerin inandığı bir ritüel. Böyle kendini birkaç ay aç bırakıyorsun, sadece meditasyon yapıyorsun ve birkaç ay yemeden içmeden sadece meditasyon yapıp büyüler yapıp takılıp meditasyon yapıyorsun ve bu ritüelin sonunda bir varlıkla temasa geçiyorsun yani. Konu bu. Crowley inanılmaz egolu ve hayatta bunu yapamayacak bir adam olmasına rağmen Loch Ness'te ev alıp orada ben ritüel yapacağım diye gidiyor eve ve ritüeli başaramıyor. Çünkü Crowley dünyanın en egoist uyuşturucu bağımlısı adamı yani. Nasıl aylarca meditasyon yapsın, anladınız mı işte? Neyse, başaramadıktan sonra da diğer okültistler diyor ki sen cehennemin kapılarını açtın, bunun acısını çekeceksin
Her zaman dediğimiz gibi cehennemin kapılarını kapatacağız.
diyorlar. Çünkü böyle öyle bir inanç var işte aralarında. Neyse sonra bu Loch Ness'ten taşınıyor geri. Ben burada yapamadım, ben bu evde yaşamak istemiyorum diye gidiyor İtalya'ya taşınıyor. Bu arada sonra Crowley'nin o Loch Ness'teki evini kim satın alıyor biliyor musunuz? Led Zeppelin'in şarkıcısı abi, solisti. Led Zeppelin'in solisti o evi satın alıyor ve orada yaşarken diyor ki bu ev hayaletli, ben burada yaşayamam deyip taşınıyor. Sonra da zaten ev yanıp kül oluyor. Yani gerçekten hayaletli mi değil mi o kısmını size bırakacağım. İtalya'da da böyle kocaman bir villa satın alıyor ve o villada da Thelema dinini kuruyor böyle official olarak ve Thelema dinini insanları inandırıp orada böyle birlikte bir komün halinde
Komün yaşamda yemeği nasıl aldığımızı merak edenler olmuş.
yaşamaya başlıyorlar. Ve 7-24 içip sıçıyorlar sadece. Yaptıkları başka hiçbir şey yok. Sabah içiyorlar, akşam içiyorlar, sabah uyuşturucu kullanıyorlar, akşam uyuşturucu kullanıyorlar. Hepsi LSD yapıyor, hepsi sürekli orgy yapıyor, hepsi sürekli seks yapıyor. Böyle wild bir parti havası dönüyor evin içinde ve sürekli ritüel, parti, seks, ritüel, parti, seks diye tekrarlıyor, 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 tekrarlıyor işte. Ve sonra bunlar böyle komşuları falan bunlardan rahatsız olmaya başlıyor ya. Burada sürekli seks partisi dönüyor, burada sürekli uyuşturucu yapıyorlar, burada bir şeyler oluyor, burada ritüel oluyor. Biz bundan rahatsız oluyoruz diye İtalyan polisine haber veriyorlar. Sonra İtalyan polis de gelip diyor ki kötü, 7-24 seks partisi yapıp orgy yapıp uyuşturucu kullanamazsınız, bu yasak deyip onları İtalya'dan atıyorlar. Sonra Crowley böyle İtalya'dan sonra Amerika'ya taşınıyor. Amerika'ya taşındığında da böyle Amerika'daki diğer böyle okültistlere şeyi öğretiyor böyle. Seks büyüsü diye bir şey öğretiyor.
Gorgeous.
Çünkü bu adam öyle bir şey, seks büyüsü diye bir şey olduğuna inanıyor ve onu öğretmeye başlıyor. Amerika'da bir popülerlik kurmaya başlıyor ve Amerika'da sonra zaten böyle 60'lar şeyine çok hippie kültürüne çok influential bir adam oluyor sonra. Neyse sonra bu adamın böyle hayatı böyle ilerliyor böyle seks, parti, uyuşturucu, ritüel falan diye diye ilerleniyor ve bu adam eroin bağımlısı oluyor. Çok şaşırdık. 7/24 uyuşturucu kullanan bir adam uyuşturucu bağımlısı oluyor. Ben çok şaşırdım şahsen. <laughs> Neyse işte. Sonra bu adam uyuşturucu bağımlısı oluyor. Tüm parasını kaybediyor. Fakir kalıyor, evsiz kalıyor, her şeysiz kalıyor. Sonra böyle bir manyak bir kadın bu adama diyor ki böyle gel evlenelim, çocuk yapalım, ben sana bakayım diyor. Ve Crowley manyak bir adam olduğu için bu kadına evet diyor. Sonra bir çocuk yapıyorlar. Ve o sırada çocuk yapmadan önce kadın diyor ki yani sen, tamam senden çocuk yapacağım ama babası bu mu olsun? Bu rezil rüsva uyuşturucu bağımlısı mı olsun diye Crowley'i düzeltiyor. Crowley o sırada uyuşturucuyu bırakıyor, böyle alkolü bırakıyor falan, böyle daha normal bir insan olma yoluna dönüyor işte. Neyse işte o sırada Crowley böyle daha çok düzeldikten sonra çocuk yapıyorlar ve ama yani tuhaflık burada bitmiyor. Crowley çocuğun adını Atatürk koyuyor abi. Aleister Crowley'nin, satanist böyle okültist adamın çocuğunun adı Atatürk Crowley. Ne alaka? Ve neden koyduğunu da bilmiyoruz bu arada. Yani Aleister Crowley'nin çocuğunun adının neden Atatürk Crowley olduğunu kimse bilmiyor yani. Adam kafasına göre koyuyor bunu. Ondan sonra böyle hayatının devamını sıkıcı bir şekilde böyle çocuğuyla, ailesiyle geçirip ölüyor böyle alkolle alakalı bir hastalıktan dolayı. Şaşırdık mı? Yine şaşırmadık. <laughs> Neyse işte bu da böyle bir adam. Unicorn'a inanıyorum, ben şuna inanıyorum, ben buna inanıyorum, ben böyle satanistim, böyle satanistim, böyle size söyleyemem. Bu şekilde uçan pasta canavarlarına inanıyorum derken işte ben de böyle size gerçek bir satanistin hayatını anlatmak istedim. Çünkü Crowley'nin hayatı bana her zaman ilginç gelmiştir. O yüzden böyle adamın biyografisini okudum birkaç kere, ben de size anlatmak istedim. İlginç yani.